Soru: İmam Gazali rahmetullahi aleyhin bir eserinde gökten bir mektup geldiği ve mektupta ben Allah'ım Ömer bin Abdülaziz cennete girecek şeklinde yazı olduğu anlatılıyor. Bu tarz sahabe olmayıp dünyada beratın alanlar var şeklinde yazılar başka menkıbelerde de var. Böyle bir şey doğru olabilir mi? Velev ki böyle bir yazı bize gelse ama biz şüpheyle baksak sakıncası olur mu? Cevap: Rivayete göre Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh vefat ettiğinde kabre konulacağı zaman şiddetli bir rüzgar esmiş. Arkasından içinde şöyle yazan bir sahife düşmüş. Bismillahirrahmanirrahim. Bu mektup Allahu Teala tarafından Ömer bin Abdülaziz'in cehennemden beratıdır. Orada bulunanlar bu mektubu okuduktan sonra Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyhin kefenine koymuşlar ve bununla beraber kabre defnetmişler. Bu kıssanın doğru olup olmadığını bilmiyoruz. Sağlam kaynaklarda bu konuda bir değerlendirmeye rastlayamadık. Bunun doğru olması ise imkansız değildir. Bize böyle bir mektup gelse herhalde bunun harikulade bir durum olduğunu düşünürüz. Kolay kolay reddetmeyiz. Fakat kimse bununla cennetle müjdelenen sahabilere dahil olduğunu da düşünmemelidir. Selam ve dua ile hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.